Arkadaşlar Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. İçindeki hayvan sevgisi arkadaşlar. Dışarıya böyle öyle bir vurdu ki daha ordulardan buraya çiftliği görmeye geldi. Kim? Yeğenim Abdülkadir. Lakabı da arkadaşlar horozdur. Onu da söyleyeyim. Niye horoz diyorlar sana?
Abi eskiden gelen yani bana taktığım bir horoz muhabbetinden dolayı.
<laughs> Aynen.
Horoz diye diye seni de horoz yaptık abi.
<laughs> Aynen. Lakabı horoz oldu arkadaşlar. Yakışıklı. <laughs> Kızım da bugün burada. Köpeklerle oynuyor. Köpeğin ismini de koyduk arkadaşlar. Sakız. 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 Gel. Gel gel gel. Gel Sakız gel. Gel. Buradayım burada burada. Gel. Öbürünü de getirsene. Öbürünü de getirsene. Sakız. Arkadaşlar küçük hanıma Sakız ismini koyduk. Baksana şuna ya. Yaramaz ya. Annesinin sütü çok iyi. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Mercan, onların isimlerini de koyuyoruz.
Ya bunların isimleri
Şu sol taraftaki arkadaşlar Eczacı Oda Başkanı Onur Karacan abime hediye ettim onu da. Diğeri de ikisi kalacaklar.
hangisi kalacak?
Şu bana doğru olan gidecek. O hediye edildi.
Bu mu?
Senin o gidecek. O senin o yanındakiyle bu Sakız kalacaklar. Çok tatlı ya, var ya. Çok da akıllı. Aynı annesi, aynı. Sakız.
Ama babasına da çekmiş. Baba çok oyuncu.
Değil mi?
Hı hı.
Dur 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 konuyu.
O da aynı babası gibi üzerine atlayacak yani.
Al bakayım şunu kucağına bir görsünler Mercan.
Biraz ezeyim.
Al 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 al. Hemen hemen. Kaçıyor bak, kaçıyor. Hemen. Yaramaz ya. Al bakayım kucağına. Getir bir görelim. Oy oy, küçük sakıza bak, sakıza.
Tosun ya.
Arkadaşlar ismini Mercan koydu.
Ay.
Sakız olsun dedi. Mercan, bunu şimdi ben Samsun'a götürmeyeyim mi?
Hayır. Ben göremem yok.
Ne yapayım? Göremem yoksa diyor. Samsun'a götürecektim eve de. Ama annesinin sütü iyi olduğu için de şey yapmıyorum yani, götürmeyeceğim. Çünkü daha en az annesi buna bir ay daha emzirebilir. Çok fazla yavrusu da yok zaten. Şuna baksana.
Oo, çok tatlı.
Sakız tatlı, sakız tatlı. Evet, tavuklar karma kümesi orada. Bizim duman yine kurt diş yukarıda bir şeyler. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Bakın oraları hemen kolaçan ediyorlar. Tam böyle sansar ve gelincik gelebilecek hatlardan bir tanesi.
Lady!
Lady!
Çiftlikte arkadaşlar bugün sakinlik, huzur.
Gel kızım. Lady gel. Emzir şu çocukları.
Fazlıcan, ne haber oğlum? Fazlıcan acıkmış arkadaşlar. O yemeğe gidecek birazdan. Yal kaynıyor. Garip gecenin yorgunluğunu yine yavaş yavaş akşamda olacak birazdan. Acayip bir şey var. Çiftlikte sessizlik var. Zaten çiftlikte sessizlik olduğu için de, huzur olduğu için de arkadaşlar bu video çok izlenmeyecektir. Yani böyle huzurun, mutluluğun olduğu videolar çok fazla izlenmiyor. Hep söylüyorum, ne kadar aksiyon, ne kadar kötü şey, olumsuzlukların olduğu her video maalesef çok izleniyor. Şimdi isterseniz bu videoda da ben yapacağım yumurta toplayacaktım dostlar. Onlara bir bakalım, toplayalım. Burada bizim lakenler sert lakenler, öyle diyoruz. Bakacağım yumurta var mı? Dur, üstüme atlama, kafama gözüme. Var. Var arkadaşlar ama her an bana da vurabilir. Bakın. Yumurtayı alacağız şimdi. Hem de yeni yumurtlamış arkadaşlar, yeni. Yaramaz. Hadi git. Git. Lakenlerden arkadaşlar bir yumurta aldık. Şimdi brakellere bakalım. Evet, kuzular burada görmüş olduğunuz gibi 3+1 silver brakel yumurta. Arkadaşlar mükemmel bir tavuk ırkı. Silver brakel. Her gün 3 tane yapar mı? Maşallah. Hiç şaşmazlar. Her gün üçer yumuşar yumurtalarını yapıyorlar. Allah'tan bir şey olmazsa 3-4 gün içinde kuluçka makinesini çalıştırıyoruz arkadaşlar. Geç geç. Bafligorinler arkadaşlar buradalar. Maalesef hala yumurtlamıyorlar. Fatih'le konuştum, biraz geç yumurtlarlar abi dedi. Onun için bekleyeceğiz dostlar. Arkadaşlar ispenç deyip geçmeyin. Ben size söyleyeyim. Hayatınızda göreceğiniz en iyi ırklardan bir tanesi.
Niye? Çünkü biliyorsunuz sezon başladı başlayalı. Bu bizim şu kuzumuz arkadaşlar. Sezon başladı başlayalı. Bakalım. Görmüş olduğunuz yine yumurtlamış. Her gün alıyorum arkadaşlar. Her gün. Her gün yumurtluyor. Maşallah. Şey gibi ya. Yani ligorinleri falan geçti yani. Yumurta tavuğu gibi arkadaşlar. Bu dönemde dışarı çıkmak tavuklara yasak arkadaşlar. Her an bir hastalık olabilir. Çok tırsıyorum. Koko cüce koşinlerin oradayız dostlar. Koko cüce koşinimizi geçen söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi gurka geldi. Tamam kızım. Senin yumurtan var mı? Yapmışsın. Onu alıyorum hemen. Arkadaşlar bakın. Dün de almıştım yumurtasını. Dün de yumurtasını almıştım arkadaşlar. Bugün de altında yumurta bırakmıyorum. Yatmayacak. O da yatacağım diye sürekli yumurtlayacak. Ben de bol bol yumurtasını alacağım. Koko. Şunlara baksana. Koko cüce koşun arkadaşlar bayağı bir aldım. 6-7 tane yumurtasını almışımdır. Bakalım onları da dediğim gibi 2-3 gün sonra kuluçka makinesine koyarız. Şimdi şu aldığım yumurtaları bir kırılmadan sağlam bir yere koyalım. Silver brakeller arkadaşlar günde 3 yapıyor. Koko günde 1 yapıyor. İspenç günde 1 yapıyor. Almaya gideriz şimdi. Bakalım diğerlerinden nasıl bir performans. Kim var orada? Karma civcivler gerek yok. Hintleri arkadaşlar bakın. Hintlerden de her gün 2-3 2-3 yumurta alıyorum. Her gün. Bugün bakıyoruz. Bak yine 3 yumurta maşallah. Bu sefer yavrularını alacağız arkadaşlar. Köroğlu'nun daha yavrusu yok. Ve bu aldığım yumurtalarla da Köroğlu'nun yavrularından almış olacağız. Durun çocuklar, durun. Yusuf Atalay kardeşim. Bak bakalım abi nasıl, bunlar güzel yavru olur mu? Bu da benden senden şey istiyorum, yorum. Bunları Köroğlu'yla çiftledik. Şu anda da elimde 15 yumurtaları vardır en az. Arkadaşlar maviciler. Mavicilerden 3+1 sahiplendirdim. Uğur kardeşimiz geldi. Bu horoz mu? Bu horoz kesin biliyorum. Bu da horoza benziyor. Şu var. Ondan sonra beyaz şu var. Efendim canım.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet, bir tane yumurtamız var. Mavici yumurtası da topluyoruz. Sağlıklı bir şekilde mavici de büyüteceğim bu kışın arkadaşlar. Kafamı vurdum bu arada. Bunlar yeter bana. Arkadaşlar baflar var. Burada İzabel'imiz var. İzabel arkadaşlar Ligorin. Tavuğu da orada. Burada da Hintimiz var. Hintimiz de civciv çıkartacak inşallah. Bekliyorum. Eli kulağında kırılma var mı? Vallahi yok. İnşallah çıkartır. Karma grup arkadaşlar. Full doluydu. Bakalım nasip. Ama İzabel'imiz de daha yumurtlamıyor. Ceylan gibi ama maşallah. Ama daha yumurtlamıyor arkadaşlar. Beçler giriyor çıkıyor. Ördekler. Evet arkadaşlar, buraya bakacak olursak burada Süsekslerimiz de çok güzeller maşallah. Allah nazarlardan korusun. Bakalım. Yok. Maalesef geçenlerde bir yumurta attılar. Ondan sonra da arkadaşlar daha yumurtlamadı ya. Öyle de kaldı. Ben anlamadım bu iş. Yusuf Atalay kardeşim, yine burada Hintlerimizi gösterelim sana. Bunlar 5-6 kardeş büyüyorlar. En irileri bu. Bilmiyorum beğendin mi, nasıl olacaklar. Hep dışarıdalar, geziyorlar. Serbestler, birbirleriyle de hiç vuruşmuyorlar. Burada arkadaşlar Bresse. Yani dördünün birden yumurtlaması lazım. Bir bir yumurta alıyor. Ben bu işi anlamadım ya. Verin bakayım şu yumurtayı. Yani komple almam lazım. Elimizde de var yani en az bir 10-15 yumurta da bundan vardır. Bresse'yi de arkadaşlar şey yapacağım yani. Seneye çoğaltacağım. Bak bak, Hint'le oradan bizim karma tavuk biraz kapıştılar gibi ama neyse. Evet, burada bunlar yumurtlamaz. Burada horozlar var. Bizim civcivlerimiz var burada.
Arkadaşlar ya anlamadım. Şimdi gümüşlü görün horozum yok. Fatibo'dan alacaktık. Onlarda da şey var, hastalık var, almıyoruz. Burada çiftleşsinler fark etmez ama Brown Ligorin daha yumurtlamıyor. Anlamadığım şey, bunlar da yumurtaya gelmedi. Bunların da yumurtaya gelmesini bekliyorum. Bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz dostlar. Ama ne buldum biliyor musunuz? Fare yuvası buldum aha orada. Evet, çok güzel, harika. Şimdi orayı karıştırma zamanı. Şimdi gidiyoruz ve oraya bakacağız arkadaşlar. Beçler! Bugün bende de durgunluk var beçler. Serdar gelmiş arkadaşlar ben video çekerken. Evet arkadaşlar, bugün böyle tüm ördekler hepsi burada huzur. Gezenler, tozanlar. Havada da şey var arkadaşlar, böyle bir sakinlik var. İstersen şu fare yuvasına bir gidelim. Biz de günün yorgunluğu diyelim arkadaşlar. Öyle gerçekten ya şey, böyle hayvanların karınları tok olunca ondan sonraki süreçte de yani böyle çok ses yapmayınca ben de çok gerçekten huzurlu oluyorum. Arkadaşlar Garip hala iş peşinde. Hiç durmuyor hiç. Yavrum benim. Ama şimdi fare yuvası neredeydi? Onu bulmak lazım. Buradayım. Şimdi burası kaçıncı kümes? Fare yuvası vardı, onu bulacağım.
Hı. Hı. Ben de çok susadım yani.
Tamam gideriz şimdi. Dur bakayım. Neredeydi o ya? O kümes buraysa buraya mı sardı o? Şurası mı? Aha burada. Aha da buldum Mercan. Bak.
Aha.
Garip gel. Garip gel gel bak buraya neler yapmışlar. Gel Garip gel. Gel Çakamor burada neler yapmış buraya.
Garip.
Fare de vardır orada. Şu çubuğun birini, değneğin birini verir misin Mercan? Şurada değnek var bak. Çıta, onu ver. Şurada çıta var bak. Aha yerde görmüyor musun? Şurada arkadaşlar. Garip gel. Gel Garip gel. Mercan her an çıkabilir kızım.
Oo, buraya doldurmuş burayı. Full doldurmuş. Aha aman. Hadi garip.
Garip için.
Vallahi hiçbir şey de çıkmadı Mercan. Demek ki sadece orayı doldurmuş. Yapma aşamasındaymış. Bir de biz de onu bayağı rahatsız ettik. Şunu da şöyle yapayım da. Aha burada kızım. Aha burada. Tamam. Şu çuvallarımızı geri koyalım, kapatalım.
Bakalım ya baba ya.
Oraya bakamıyoruz da gitmiyor ki.
Bunun içinde ne var baba?
Bak, boş çuval. Buradan rüzgar yapmasın diye kızım. Ver onu da.
Boş değil ya bu.
Boş. Babaya güven. Şöyle bir şey yapacağız bunu.
Ya niye fare çıkmadı?
Aha böyle dursun. Tamam bakalım. Yok, olsaydı kızım atlardı. Diğer taraftan da gittiyse belki oradan gitmiştir.
Bakalım mı?
Bak bakalım birinci kümese.
Şura mıydı?
Evet.
Bura.
Şurası. Aç bakayım. Aha bak. Şurada bak. Orayı sıkıştırdık iyice. Horozcuk bir dakika. Yani buraya bence hazırlık yapıyormuş. Tamam mı? Doğum için.
Doğru mu ya?
Tabii tabii. Geçeyim. Su, hayvanların suyu yok.
Ben de susadım baba, Allah Allah.
Evet, şimdi seninle eve gideceğiz kızım şimdi.
Eve mi?
Evet.
Niye?
Cebimde yumurta mı var abi? Yumurta daha varmış. Eve gideceğiz. Hem bir su alacağız hem de bunların aşısı var. Aşı almıştım. Dolaba koymuştum. O aşıyı getireceğiz. Bunlara aşı yapacağız. Hepsini, tamam mı?
Nerede mi?
He? Tavuklara. Tamam mı? Hemen gidelim.
Nereden su alacağız?
Markete gideceğiz. Sana su alacağız. Oradan aşı alacağız.
Ha.
Nereye geçeyim ben? Arkaya mı öne mi geçeyim?
Arkaya. Evet arkadaşlar. Serdar'ım hoş geldin. Ne haber? Yine her tarafın şekil yolumdan çekil diyor yani.
Hı? Yo.
Vallahi iyisin ama ya.
İçimiz iyi abi bizim.
Vallahi. Bir yan yana durun bakayım hanginiz daha yakışıklı.
Dışımız pasaklı olsa da adam manken gibi ya.
Bir yan yana durun, yakışıklılığına bakacağım. Vallahi ya Serdar sen tek olunca yakışıklı geliyordun da bana. Şimdi bu gelince sönük kaldı yanında.
Aynen abi.
<laughs> Efsane. Lakabını biliyorsun değil mi? Horoz. Tabii vallahi.
Vallahi.
Yani bana horoz diyerek
Niye abi horoz?
Ben çocukluğumda bu ötüyordu horoz böyle.
abi.
He, seviyorum.
Öt oğlum horoz gibi diyordum.
Hayvanları
Ben şimdi o zaman yanımda böyle çiftliğe gele öt oğlum bu böyle hemen <laughs> ufakta.
Ercan abi yani horoz diyerek benden esinlenerek horoz çiftliği kurdu yani.
Ürü. Aynen ürü <laughs> diyordu. Ondan sonra bunu lakabını horoz koydum. Evet arkadaşlar, herkese teşekkürler bize katlandığınız için. Ne oluyor ya? Bugün Lady'nin yavrularını biraz sizlere gösterdik. Kızımız geldi, yeğenimiz geldi derken Serdar. Oradan biraz yumurta topladık. Zaten 3-4 güne makineye yerleştirirken arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. İlk kış çıkımlarını almak için kuluçka makinemizi arkadaşlar oradan ayrı bir video da çekeceğim. Murat kardeşimiz bize emanet getirdi. Oradan ilk 150'lik makineye 150 yumurtayla startımızı veriyoruz ve ilk yavrularımızı alacağız. Spesiyel bir grup. Hiçbir yumurtanın üzerine kimdir, kimden aldık yazmadım.
Gel şey yapması
Bu grup böyle olsun. Sonra yazarız.
yani ama
Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir arkadaşlar. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Sen bir şey diyecek misin Mercan? Videoyu kapatmak ister misin?
abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Kızım benim. Hoşça kalın arkadaşlar.